Merhaba gençler, ben Tuncay. Bugün sizlere elmas bulma taktiklerini öğreteceğim. bir on sekiz ve bir on dokuzun tüm sürümlerinde elmas arıyorsanız eksi elli ve eksi altmış dördüncü katmanlara çıkın. Bu katmanlarda elmas bulma ihtimaliniz kesinlikle artacaktır. Eğer bir yirminin tüm sürümlerinde elmas bulmak istiyorsanız on altı ve eksi altmış dörtte elmas arayın. Çünkü bir yirminin tüm sürümlerinde dünya oluşumu birazcık değiştiği için elmasları on altıncı katmanda da bulabilirsiniz. bir yirmi birin sürümlerinde oynuyorsanız lavı elli dokuzda arayın ama elli dokuzuncu katmanda lav çıkma ihtimali daha çok olduğu için siz en iyisi eksi elli üçte arayın. Elmasları en fazla böyle sulu yerlerde arayın. Çünkü böyle sulu yerlerde elmas çıkma ihtimali daha fazla oluyor. Çünkü bu sulu yerlerde hiç hava yok ve hava olmayan yerde biliyorsunuz ki elmas daha fazla oluyor. O yüzden siz suyun altında elmaslarınızı toplayabilirsiniz. Merhaba gençler, ben Tuncay. Bugün sizlerle birlikte oyunu Nether'da başlayıp bitirmeye çalışacağım gençler. Gerçekten bayağı zor olacağını düşünüyorum. Tamam. Evet. Tamamdır, artık piglinlerden kurtulduk. Şükür. Altın botlarım var. O güncükler. Cik dediğim de artık kocaman domuz. Biraderim bana güzel bir şey verir misin ya? Şansa bak. Direkt Ender incisi verdi. Tamam, şuraya attığımda evet. Topladım, topladım sandı, topladım sandı. Aha on iki. Geberin lan. Tamam. Şimdi buradan uzamam lazım. Köy bulduk sonunda. Oh be, köylü insan görüyorum sonunda ya. Evet, iki tane göz var, güzel. Evet. Öl. Oh. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Of, hava da çok sıcak ya. Gidip bir Fanta'dan, koladan falan alayım da. Of, içim bir serinlesin. Şu ne? Okula dönüş mü? Hayır. Lan olamaz. Okula dönüş mü? Çantalarda yüzde on üç indirim ya. Tüküreyim sizin internetinize, gidiyorum lan ben.
Tuncay, buralarda bir kazan var. Sakın ona su koyma, tamam mı?
Tamam. Allah Allah, ne kazanmış bu acaba? Ulan ben bu kazana ulaşmaz mıyım? Şimdi.
Sakın su koyma.
Tamam ya. Sen kitabını okusana. Allah'ım ya Rabbim. Ah, kazan burada. Tamam. Ben buna nasıl su koyacağımı biliyorum.
Ya su koyma dedim.
Tamam. Hazırım. Şimdi buradan gidersem. Tamam. Koydum. Ee, ne oldu ki? Abi.
Bak dedim sana su koyma Geberdi işte.
<laughs>
Я не помню имена, лица, номера. Я помню только пин-код, виза, мастер-класс, походку от бедра.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Bu gördüğünüz şey bir T N T fırlatıcısıdır. Öncelikle nasıl yapıldığını göstereyim. Ondan sonra bu kuleyi darmaduman edeceğim. Koydum ve gidiyor. Bum diye patladı. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir makine bak. Böyle bir tane daha vuruyorum. Lan! Ulan bu gençlerde de hiç saygı kalmamış ya. Ne oldu ki ya? Ulan yaşlı adamım. Dizim tutmuyor, gözüm görmüyor. Sen mal gibi oturuyorsun burada. Niye bana yer vermiyorsun? Ya o kadar yer var. Sen illa buraya mı oturmak zorundasın ya? Bak bak terbiyesizliğe bak. Çık git lan buradan. Gidiyorum hadi. Gerizekalı ya. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Eve gidebilirsiniz. Teşekkürler hocam. Oğlum yavaş git, bir şeyini unutma sonra. Yok hocam, bir şeyimi unutmam ya ben. Oh be, kurtuldum okuldan. Oh, sonunda eve de geldim şöyle. Gideyim de birazcık yatakta telefonuma bakayım. Oh, şöyle çantamı da koyayım. Oh, rahatlık. Tele...
Bir dakika, tele... Telefonu... Lan telefonumu okulda unutmuşum. Hayır. Öf, gene geldik ya. Şuna bak bak. Yanımda boğuşuyorlar. Sınıfın kekoları da öğretmen masasında balta çekmişler. Şunlara bak ya. Hele şu tipe bak tipe. Kankamın da ne yaptığı belli değil. Geri zekalı gibi şarkı söylüyor. Allah'ım nereye düştüm ben gene ya. Oh, sakız getirdim, bir güzel çiğneyeceğim şimdi. Kanka. Ne oldu kanka? Bana da verir misin? Al kanka. Bana da ver. Al.
Bana da.
Al. E bana kalmadı. Kanka. Ne oldu kanka? Şu camı biraz aç ya. Geberiyorum ben bu havasızlıktan. Tamam kanka açayım.
Ya camı açma.
Ya birazcık açık kalsın, sonra kapatırım ya.
Ya açma dedim.
Allah Allah. Taktık buna da ya. Evladım açma işte, kız üşüyor orada.
Evet üşüyorum, açma.
Ya of ya. Kanka boğulmaya devam.
Ya yapma şunu, gerizekalı mısın?
Ne oldu?
Bu rızık sürekli düdük çalıyor, başım şişti ayol.
Ya ne yapayım, ben düdük çalmayı çok seviyorum ya. Ya oğlum çalma şunu ya. Başım şişti. Bana ne, çalacağım ya. Aman be, ne yaparsan yap. Kanka. Efendim kanka. Sonraki ders matematik değil mi? Evet kanka, yandık gene ya.
Bakın bende ne var?
Ne var? Anam! Dubai çikolatası mı?
Evet.
Ağzım sulandı. Benim de.
Size vermeyeceğim, kendim yiyeceğim.
Ulan oğlum hoca sınavlarımızı okuyor, ne yapacağız ya?
Evet çocuklar, sınavlarımızın cevaplarını okuyorum.
Ben hiç çalışmamıştım var ya.
Ahmet doksan, Yasin elli iki, Ayşe seksen bir, Meryem yetmiş üç, Rızık otuz bir, Abdülrezzak yirmi dokuz, Ali doksan beş, Tuncay da kırk.
Ay kanka benimki de çok kötü geçmişti ya. Hani ne yazdım ne yazmadım belli değil yani. Harbi mi lan? Evet kanka, ben sana yalan mı söylerim ya? Ama bizimkileri okuyor. Aa, nasıl oldu ki o ya?
Buna bak şuna. Yine derslerine çalışmayıp gelmişsin.
Ulan gene niye bu kadar söyleniyor bu adam ya?
Lan sizin geleceğiniz nereye gidiyor ya?
Ulan bıktım gerçekten ya.
Ben sizin yerinizde olsam var ya, kafamı kaldırmazdım derslerden.
Şuna bak bak nasıl da bağırıyor. Tipe bak geri zekalı.
Siz nasıl çocuksunuz ha?
Şuna bir çakasım geliyor da müdüre gitmek istemiyorum.
Nasıl çocuksunuz? Siz geleceğinizi hiç düşünmüyor musunuz?
Of, ne yapacağım ben ya?
Anneniz babanız sizin için çalışıyor. Siz ders çalışmıyor musunuz?
Bıktım ya, bıktım.
Allah'ın belaları.
Evet çocuklar, dünyanın en büyük nehri hangi nehirdir? Oğlum sen cevap ver bakayım. Ee... Ulan ben bilmiyorum ki bunu, ne yapacağım ya?
El que cumplió su promesa, el que la
Of, gene gidiyorum bu lanet okula. Bunlar ne lan? Dayı! Evladım sen niye okula geldin? E bugün okul. Evladım biz okula ikinci kat yapmayı düşünüyoruz. Okul bir ay boyunca kapalı kalacak. İkinci katı yapalım, sonra okulu yeniden açacağız. Tamam dayı, çok teşekkürler. Ey ahali! Eğer ben okulun başkanı olursam dersleri beş dakika, teneffüsleri kırk dakika, beden dersini üç saat yapacağım. Ve ayrıca bilgisayar dersinde oyun oynamak serbest olacak. Ve ayrıca serbest kıyafetle de gelebilirsiniz. Ve daha neler neler yapacağım. Siz yeter ki bana oy verin. Artık bu kantine haddini bildirmek lazım. Ulan küçücük pideyi altmış liraya satıyorlar. Bu nasıl bir iblisliktir arkadaş? E kanka nasıl haddini bildireceğiz ki onlara? Çok basit. Anlatayım. Kantine mal gelince ben paraların olduğu kasayı alıp götüreceğim. Ve parayı ödeyemeyecekler, malsız kalacaklar. Malları olmadığı için satış olmayacak ve satış olmadığı için de batacaklar. Oo kanka mükemmel bir taktikmiş. Hadi deneyelim. Kantinin yanına geldim şimdi. Paranın olduğu kasayı alacağım. Tamam.
Dikkatli ol kanka. Tamam.
Dikkatli olurum. Tamam. Aa, çaldım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Evet gençler, size bugün yaşadığımız okul gezisinde neler başımıza geldi onları anlatacağız. Öncelikle sabah erkenden Lale ile beraber okula geldik. Sonra Lale otobüsün geldiğini fark etti. Ben nasıl olmuşsa okulda ayakta uyumuşum. Lale bir koydu bana, uyandım. Artık binme vakti gelmişti. Otobüse bindim. Lale de ön taraflarda bir yerlere bindi. Her tarafın açılmasını bekliyorduk çünkü parka çabuk gelmiştik ve hiçbir taraf açık değildi. O yüzden bekledik. Açlık bizi bastırıyordu. Artık gerçekten açlıktan ölmeye başlamıştık. O yüzden pizzanı yedik. Yemeklerimizi yemiştik. Artık eğlence zamanıydı. Önce Lale kaydırağa bindi ve kaydı. Sonradan ben de aşağı doğru hızlı bir şekilde kaydım ve Lale hocalarının yanına gidiyordu. Yani oraya. Ben de Lale gitmişken bunu fırsat bilip cebimdeki parayla korku evine girmeye çalıştım.
Korku evine girdim ve girdiğimde beni bir kanlı balta karşılamıştı ve oduna saplanmıştı. Yanında bir örümcek kafası, garip tabutlar, kırılan ışıklar, kırmızı fenerler, meşaleler, asılan köylü ve adam ve kanlarla buradan ayrıl veya buradan git yazan tabelalar vardı birinci yerde. Burada Herobrine kafası asılmıştı. Look the T V yazıyordu. Sanırım benimle dalga geçiyorlardı. Hemen televizyonun yanına geldim. Sonra televizyondan bir tane jumpscare attılar. Ben de korkumdan ne yapacağımı bilemedim. Koştum, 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 koştum. Allah cezanızı versin diye koştum. Sonradan hocalarımın yanına gittim ve otobüsü çağırdılar. Sonradan eve gittik. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Minecraft mantığı çok kötü. Mesela şimdi burada iki tane köylü var. Ben bunu kırsam ölmedi. Ama küçücük bir taşa öldü. Mesela diyelim ben buraya örs koydum. Kocaman örs, bunu düşüremiyorsan bak küçücük tüy düşürdü. Mesela ben survival modundayım ve bunun üzerine çıkıp zıplarsam hasar yerim. Evet, bu normal. Ama ben buna kafa atarsam ki, ki bu kafaya çok büyük zarar veren bir şey. Ama hiçbir şey olmuyor. Canım bile gitmiyor. Ben şimdi suyun altına böyle lav koymayı denesem obsidyen olacak ama ne hikmetse kazanın içine lav koyarsam olduğu gibi duruyor. İşte bu yüzden
Yeter lan yeter! Yeter!
TikTok'tan bir tane takipçim yazmış ki geçen videoda bilgis- bilgisayardan boş yere korkma sebepleri diye bir video yüklemiştim. O videodaki bilgisayarı yap diyordu. Şöyle huş tahtalarımızı zemin olarak koyduk. Sonra zeminin yanlarını tuzak kapılarıyla dolduruyoruz. Tabii ben böylesini seviyorum. Siz istediğiniz tuzak kapısını kullanabilirsiniz. Buraya monitörün ekranını koyuyorum. Tabii ki yanlara da getirmemiz lazım aynı şekilde. Yaptık. Şimdi kasayı duvar koyacağım. Siz istediğiniz duvarı kullanabilirsiniz veya siz istediğiniz ekranı da kullanabilirsiniz. E, klavyeyi basınç plakasıyla yapıyoruz. Mouse'u da cilalı karataş düğmeyle. Ve son olarak bunları da koyuyoruz. Kapımızı da böyle şekilde koyduğumuzda buyurun. Alın size mis gibi bilgisayar. Sabah akşam oynayın. Evet. İyi ki aldım bunu yanıma. bir A. Tamam.
Hey sen ne yapıyorsun orada?
Lan.
Kopya çekmeyi bırakmazsan, hocaya söylerim.
Zaten cesur olsaydılar ortaya çıkarlardı. Arkamızda Allah var. Karşımızda kimlerin olduğunun önemi yok.
Peki onlar ormanda saklanıyorsa ne olacak?
Biz ormanların kralıyız aslanım. İte çakala verecek canımız yok.
Anladım, tamam.
Ya kanka. He. Hani şimdi senin boyun kısa ya. Evet, evet, evet. Yataktan inerken paraşüt açıyor musun? <laughs> Çok komik geri zekalı. Yok, açmıyorum.
Hmm. Kanka. Ne oldu kanka? Telefonunu versene azıcık bakacağım. Kanka bak ama sakın galeriye girme, tamam mı? Tamam kanka, al. Sana galerime bakma demiştim. Allah'ın cezası. Merhaba gençler, ben Tuncay. Bugün sizlerle birlikte Minemalia sunucusuna geldim ve burada Bed Wars oynayacağız. İnşallah güzel bir yerde başlat. Tamam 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 tamam. Abi abi çabuk çabuk bana para verin abi. Bana para ver, <laughs> bana para ver. Hemen hemen ya abi yatak yatağı koruma altına alıyoruz. Heh, bunu. Ne yapıyorsun? God Bridge mi yapıyorsun? Ya çekil kardeşim. Oha! Oha, adam biliyor lan God Bridge. God Bridge yapacağına böyle yapsana oğlum ya. Oğlum ne mal adamlar var bu oyunda ya. Bana şuradan. Lan ne? Oğlum bak vallahi bak kafana koyarım bunu var ya. Git lan. Oğlum yatağımızı kırmış şerefsizler. Ben hiçbir yatağa saldırmıyorum zaten, adamlar manyak oynuyor. Azıcık koruyun oğlum şu yatağı ya. Mal gibi geri ettiririm seni, geri ettiririm, geri ettiririm. Hayır ölüyorum. Lanet olası öldük. Dayı ben bunu alıyorum.
Tamam evladım, yirmi lira.
Tamam. O zaman parayı koyuyorum buraya, alıyorum.
Al evladım, afiyet olsun.
Sağ ol dayı. İyi günler. Kanka naneli çay aldım, içecek mi?
Naneli çay mı? Ben ona ağzımı bile sürmem.
Ağzına sürmüyorsan kafana sür o zaman.
Lan!
Evet çocuklar. iki x artı beş x artı yedinin kareköküne eşittir. Bu denkleme göre x'i kim bulabilir? Kimse yok mu? Tamam o zaman. Ben de sınıf listesinden seçerim.
Merhaba evladım. Merhaba hocam, ne haber, ne istiyordunuz? Bak şimdi evladım, senin bu kağıtlar satılmıyor değil mi? Evet hocam, satılmıyor bu kağıtlar. Ben şimdi bizim öğrencilere yüz sayfalık ödev vereceğim ve bir yüz sayfan kaç lira? iki yüz lira hocam. Evet, şimdi bizim sınıfta da yedi çocuk var ve toplayınca çarpınca bin dört yüz lira ediyor. Ve bin dört yüz liranın yarısı senin, yarısı benim. Ee çocuklar ya ödevi yapmazsa? Ben onu hallederim evladım. Sen kağıtları hazırla. Tamam hocam, teşekkür ederim. Evet çocuklar, haftaya yüz sayfalık ödev veriyorum. Yapmayını sınıftan geçirmem. Evet evlat, sattım hepsini. Evet hocam, buyurun, yedi yüz lirasını siz alın, yedi yüz lirasını da ben alayım. Tamam çocuğum, teşekkür ederim. Oh, kısa günün kârı. yedi yüz lirayla evime gidiyorum. <laughs> Evet çocuklar, Türkiye'de kaç tane boğaz vardır? İki tane hocam. Hayır, seksen dört milyon tane. Ha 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 ha. Ay hocam ya, çok komiksiniz. <laughs> Komik miydi lan bu? Hayır, hiç komik değildi. Kanka bu hafta sonu sinemaya gideriz birlikte, tamam mı? Tamam kanka, ben de ailemden bir izin koparacağım artık. Oğlum niye konuşuyorsun? Ders işleniyor burada, haberin var mı? Ama hocam ya. Geç lan şuraya, yerini değiştiriyorum. Ya of ya kanka, güle güle. Güle güle kanka. Bura nere ya? Pişt. Merhaba. Hı, merhaba. Dayı, efendim evladım. Senin bu otobüs cehenneme gidiyor mu? Ne için sormuştun evladım? Bu arkadaşı cehenneme göndereceğim diye söz vermiştim de. Oh be, hafta sonu geldi sonunda. Ne? Pazartesi mi? Lan daha yeni başlamıştı hafta sonu ya. Hayır ya. Of ya, yeter ya.
Merhaba gençler, ben Tuncay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çakma Minecraft deneyeceğim arkadaşlar. Bir sürü modları varmış. Nereden gideceğiz? Hop.
Benim kafamda
Hop. Ya, hayır.
Geberdi.
Çok zor ya. Hop. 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 Easy. Hop.
Hop.
Biraz zor ama eğlenceli olduğu için bu moda on üzerinden dokuz veriyorum. Saklambaç modu. Bunu hiç denemedim. Haydi bakalım neler olacak. Şimdi bakalım kimi bulabileceğiz. Gel lan. Geber. Aha da bulduk. Gel gel gel. Kendini sıkıştırdı. Gel. Geber. Oba. Bunu da bulduk. on puanımı verip geçiyorum. Aha da. Tamam tamam tamam. Gel. Aa, gel lan. on üzerinden üç veriyorum. Arkadaşlar son modumuz bu mod arkadaşlar. Evet. Salgın modu arkadaşlar. Şimdi ben zombiyim arkadaşlar. Diğer düzgün insanları yakalamaya çalışacağız. Ana ördek varmış lan burada. Ördek. Ördeği alabiliyor muyum? Yok. Zombi yendi. Tamam, exit game diyorum. Ve arkadaşlar görüyorsunuz toplam puanlarımı. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bilgisayar kullanırken sebepsiz yere korktuğumuz şeyler. Baba, baba, baba. Bir dakika. Ya klavyeyi kırarsam? Hayır arkadaşlar, klavyeleriniz çok güçlüdür yani. Çok sert basmadığınız sürece klavyeleriniz kırılmaz. Sıkıntı yok. Bill Gates beni mi izliyor lan bilgisayardan? Ana, Bill Gates beni mi izliyor lan? Hayır arkadaşlar, Bill Gates'in işi gücü yok. Bir de sizi mi izleyecek? Allah Allah ya. Oo, bilgisayar çok ısınmış. Yoksa... Lan bilgisayarım patladı. Hayır. Keriz öğretmen benim kod yazdığımı sanıyor ama aslında oyun oynuyorum. <laughs> Hadi oğlum iki mermi de şuradan sık, hadi hadi.
Oğlum.
Efendim anne.
Hadi git ekmek al gel.
Kanka. Ne oldu kanka? Benim gidip ekmek almam lazım. Görüşürüz. Ama kanka dur bir saniye.
Kanka konuşsana, niye mikrofonu açmıyorsun? Ya oğlum kapat şu müziği ya.
Kapatmıyorum, sana ne? Dinleyeceğim. Teneffüs bitsin, kapatırım.
Of, yine çattık buna ya. Of. Ulan kapat şu müziği, kapat. Başım şişti artık bu müziği dinlemekten.
Bana ne? Kapatmayacağım.
Aman be, ne yaparsan yap. Ben öksüreceğim, sonra siz de yavaş yavaş öksürmeye başlayacaksınız. Tamamdır. <coughs> Ne oldu evladım, boğazım mı tutuldu? <coughs> Lan ne oluyor? Ne oluyor çocuğum, ne oluyor? Boğazınız mı tutuldu hepinizin? <coughs> Olamaz. Evet çocuklar, bugün hiçbirinize ödev vermiyorum. Niye hocam? Evladım çünkü bugün iki bin yirmi dördün son günü. iki bin yirmi beşe giriyoruz diye ben size ödev vermiyorum. Oley be. Yes. Tamam, açın yüz sayfa ödev veriyorum. Hayır.